Hepinize merhaba sinemalar. Bugün P K X D kardeşimle beraber Pet Takası serisinin part ikisini çekeceğiz. O zaman hiç uzatmadan direkt videoya geçelim.
Ben ejderhaya
Daha değerli ne verebilirim?
ejderhaya vermem, bu gerçek paralı.
Gerçek paralı mı?
Hı hı.
Ne vereyim sana?
Vermem ben bunu. Tek şunu veririm.
Sana bundan vereyim bir ton.
Bende de var. Hı.
Ben ama bayağı var.
E bende de var. Tamam, ben bunu vermem sana.
Ya bak ama geçen seferki turda sana çok değerli şeyler verdim. Bir ver sana. Bak sana cücük veriyorum. En sevdiğin. Hadi.
Aa cücük.
Hadi kabul et. Lütfen piksel zombi.
Tamam. Bu kadar.
Bunu mu? İyi tamam ya. Zaten ben vermiştim. Kabul et. Cücük için bunları yapıyor ya. Bütün cücüklerimi veririm senin için.
Tamam. Tamam. Ama adil olmayan takas.
Hadi kabul et diyor. Hadi kabul etsene.
Tamam.
Verdiğim şeye geri oldum.
Cücük. Cücük. Acı acı. Güzel bir şey ver.
Bu sefer ilk olarak ben veriyorum.
Güzel bir şey ver abi. Cücüğü bu sefer kabul etmem.
Küçük kabul etmez misin? Ama bunu versem. Galaksi bozayı. Bozayı çok değerli bir pet.
Tamam. Tamam, ben sana ne vereyim?
Oha, iki tane kara kedi mi varmış? Tam bir tane kara kedi vereyim ve binek. Lütfen bak. Düzgün bir şey ver.
Güzel bir şey vereceğim.
Hadi bir şey koy. Artık sıkıldım.
Tamam koyayım. Nadir koyacağım. Peki o ne?
Hadi hadi.
Nadir sıra dışı. Ben de nadir sıra dışı koyacağım.
Sesin duymayacak ama yani. Bak bekliyorum yarım saattir.
Bu nadir.
Bu ne? Bir tane daha bir şey koy bari. Sana onca güzel petler veriyorum.
Kara galaksi. Tamam, nadir verelim.
Köpeği ver. Sarı köpek.
Köpek. Hayır.
Lütfen. Lütfen bunu istiyorum. Güzel köpek.
Hayır. Hayır.
Ama yaygın o lütfen. Ya bu gökkuşağı domuz ne ya? Hiç sevmem ki domuzu ben.
Gökkuşağı.
Ama domuzu sevmiyorum.
Seni dom.
Bunu zaten ben vermedim mi sana?
İyi.
Ya hadi güzel bir şey ver.
Aç kı.
Hep kötü şey veriyorsun ama.
E aynı zaman ben de
Ya böyle bir efsanevi ya da yaygın.
efsane vermem. Efsane verirsem şey veririm.
O zaman ne ver biliyor musun? Tilki ver. Tilki çok severim ben.
Tamam.
<laughs> Bir tane de askolot versene.
Askolot ne?
Askolot pembe olan.
Pembe askolot.
Pembe olan. Bu.
Hayır. No, no, no.
Tamam ama şu köpek blue bu ne ya diyemiyorum ki. Bunları sil. Tamam kabul ederim buna. Hayır. Bak takasını atacak. Takasını atacak.
Ya o ben onu vermem ya.
Ama askolot çok seviyorum.
Ama
Lütfen.
Askolot'u çok seviyorum. Ben de bir tane var.
Tilkiden ver o zaman.
Bak çok uzun oldu derken takastan attı. Aferin sana.
Ya ben onları vermem. Ben nadir petleri vermem. En fazla sıra dışı. Şunu ay kolumda var.
Tamam tamam.
Tamam.
Ee, arkadaki sinema ikili yakıyor. Çok tatlı.
Ronaldo posteri beni biraz garip ediyor ama.
Takas attım. Kabul et.
Tamam ya.
Çabuk.
Mbappe posteri.
Bu arada şu an Eymen de video çekiyor ve onun da kanalından izlemeyi unutmayın.
Ronaldo.
Bak sana güzel bir şey veriyorum bak.
Ne veriyorsun?
Efsanevi. Ve bir tane de özel şeyim vardı. Neydi o? Benim değerli petlerim vardı. Şu an benim petlerimi de görüyorsunuz.
Arı. Renkli arı verirsen sana bir efsane.
Sana fare vereyim.
Hayır fare sevmem.
İtfaiyeci köpek. Ekmek kedi. Dört tane ekmek kedim var.
Hayır hayır asla asla sakın sakın ha.
Ama çok güzel. Bak hadi lütfen hızlı ol biraz.
Koyacağımı koydum.
Çok bekliyorsun çünkü.
Dogi mi?
Bu ne?
Ne?
Adam akıllı şu zombi piksel ne?
Ya zombi pikseli vermem. Gerçek para hocam.
Ben sana diğer ben sana bir part birinde çok değerli gerçek paralı şeyler verdim ama.
Aynen aynen aynen.
Aynen aynenmiş. Ayıcık vermedim mi?
O altı lira yirmi lira. Bu kaç lira? otuz beş lira.
Aynen aynen. Bu altı lira senin bu piksel zombi. Benim o verdiğim yirmi lira falan filan işte. Ya çok güzel. Sana
O gün de kızı kandırdım ha. Nasıl kandırdım kız? Kız.
kandırmadım, ben sana verdim.
Bu zombi. Zombi mi? O kadar zombi.
Siber kuş da veriyorum. Hadi düzgün bir şey ver.
Berkuş mu?
Çok değerli bunlar.
Uy. Bir efsanevi veririm. Tiki.
Tilki mi? <gasps> Çok güzel. Hadi hadi hadi.
Tiki tiki. Sıra dışı. Hmm, sıra dışı ne verebilirim?
Ya ben sana üç tane veriyorum. Sen bana...
Bu sefer sıra dışı güzel bir şey verelim.
Ama ben yeti sevmiyorum. Ben de zaten yeti sevmiyorum.
Aa ben kara kediyi birleştirebiliyorum. Üç tane çıkmış.
Ben sana bineni verebilirim. Lütfen bana o sarı köpeği ver ya. Lütfen, lütfen, lütfen. Onu verirsen var ya.
Yuh.
Ama sana diğer takas değil çok der.
O sarı köpeği.
Bari kurbağa ver.
O sarı köpeği istiyorsan hocam. Ben bana o şeyi vereceksin. Ne denir? Arının parlağını.
Ya oha. Ya sen takası kabul edene kadar takasın süresi bitiyor.
Tamam hadi hızlı.
Tamam.
Tilki. Sıra dışı.
Az önce ben sana ne verdim? Efsanevi vermiştim bundan. Ve bir tane ne vermiştim ki?
Oha cücükten çok fazla olmuş. Beş tane var cücük.
<laughs> Çünkü sen cücüğü seviyorsun.
Ne verelim?
Sana kara kedi verebilirim üzerine binen.
Şapkin.
O Şahin yerine bana salak sana üzerine binen kara kedi veriyorum ve kara kedinin bebek hali çok tatlı. O yüzden bence hiç uğraşma. O yüzden bana lütfen o sarı köpeği ver. Lütfen.
Tamam ya, tamam.
<gasps> Kabul et, kabul et, kabul et. Lütfen. Yetiyi vermene bile gerek yok yani.
Tamam.
Tamam hadi kabul et. Lütfen bak.
Yes.
Tilki ve solar köpek. İnanamıyorum, hadi. Hadi.
Reddet.
İşini bitiririm hadi.
Reddedim.
Ya çok güzel. Atıyorum.
Takasımı at.
Attım.
Beş dakikadır gelmedi.
Hadi.
Tamam geldi.
Bu sefer ben vereceğim. Bak bu sefer adam akıllı.
Bakım, bakımlı köpek istiyorum ya. Bakımlı köpeğim hiç yok.
Hiç yok mu?
Yok. Çıkmadı.
Benim normalde şu an hiç vermesem altı yedi tane bakımlı köpeğim var ama çoğunu yani Duru'ya verdim.
Buna vermedim hepsi de.
Abonelerime verdim falan filan. Bak bu sefer çok ciddiyim, çok değerli şey vereceksin. Yani saçma sapan şey verirsen hayatta kabul etmem.
Beyaz tavşan.
Efsanevi vermen lazım. Bu çok değerli bir şey.
Ama ben bu
Şu iki bin on dokuz pet potlarından çıkıyor. Ayrıca bana gotik kedi falan da çıkmıştı. Bari bir piksel zombi ver yani. Bununla bayağı şey vermen lazım.
sen zombi vermem.
Sana şey de vereyim. Tek boynuzlu robot. Bak yine atacak şimdi takastan. Hadi. Piksel zombi. Ya yanında ekstra şeyler de veriyorum ama. Ne ağlıyorsun ya bebek gibi?
Ben tek şey istiyorum. Onu. Bakımlı. Ha doğru, ben sana şunu verdim onu. Ha.
Festivali mi neyi? Hayır onu sen vermedin.
Kelebeği ben sana verdiydim.
Hayır bu kelebeği sen vermedin. Bu kelebeği sen ver.
Verdim, ben verdim.
Hayır ben kendim verdim.
Yarısını ben verdim, sen büyüttüydün. He.
Ne yarısını vermesi ya? Hiç hatırlamıyorum.
Baduzmar şeyi vereceksin, baduzmar.
Ama ya ben senin var ya yarım saattir hep aynı şey oluyor. Kaç kere attı şeyden ya. Biraz hızlı ol.
Ya.
Hayır yeni çekersin zaten. Atmıyor ki sen de. Bu sefer sana bak bak bakımlı köpek çok değerli bir şey.
Ya of ya, ben
Yani ayıcıklar kadar değerli. Ve sen ay ne sen ne diyorum ben ya? Ve ben sana bir önceki tura çok değerli şeyler, şeyler verdim ve şu anda veriyorum. Tek boynuzlu robot benim bildiğim kadarıyla yani değerli yani.
birini bırak.
Dinozor da veriyorum. Ya hadi bak şey var, bu ne ya? Ben sana bakımlı köpeği hayatta bunları vermem. Benim bu tatlı tarçınımı hayatta veremem.
Lan zombiyi vermem, zombi hiç göze takma.
Başka efsanevi var o zaman sende. Ben sana üç tane pet veriyorum ama.
Bu ne? Bunu ben sana vermedim mi?
Doğru.
Bunu da ben sana verdim.
Ya zaten çünkü hep eh, bütün efsane mesela bana ver.
Ya zombi pikseli ver ya bak lütfen bak. Allah rızası için.
Zombi
Mantikor ver bari.
Mantikor ne?
Mantikor ver ya da kara ejderha ver.
Mantikor veririm.
Mantikor şu ya da şimşek Pegasus ve mantikor ver. Hep sürekli kazıklanıyorum şu an. Mantikor da istiyorum. Şu kara ejderhayı sil. Onun yerine daha güzel pet ver. Çünkü ben sana iki tane efsane veriyorum. Sen de bana şöyle güzel pet ver işte buralardan. <gasps> Tilki. Tilki istiyorum. Ay senin bu şeyin de var Hello Kitty köpeğin değil mi?
Tilki yok.
Lütfen Allah rızası için tilki.
O zaman bir efsanevi çıkartırım.
Kabul etmem. Ya bak ben sana bakımlı köpek veriyorum ama bakımlı köpek bildiğin kadar.
Tamam bakın köpek var mı? Başka bir şey var.
Sen demedin bakımlı köpek diye. Takas yapamıyoruz işte, al. Allah'ım ya.
Yerine başka bir şey.
Üstüne binilen bir şey vereceğim.
Sevdiğim bir şey olsun. Ayıcık falan.
Ne ayıcı ayıcıklarımı artık takipçilerimi veya sana vere vere bitti artık. Vermeyeceğim o yüzden.
Var ya ayıcık var üstüne binilmeyen. Binilmeyen ayıcık. Uyku ayıcığı var.
Hayır onlar çok güzel. Uykucu yok hem de. Ben onu seviyorum ama yok bende maalesef. Sana başka verecek bir şey bulamıyorum ki. Ya bak. Ya sabır.
Hadi hızlı hızlı.
Ya sabır. Bak ya sabır. Şimdi sana bir çakacağım ya.
Ya attım attım lan. Of ben gidiyorum. Ama video burada bitiririz.
Ya ne bitmesi ya.
E atacağım yani. Gittim.
Sana, sana cücük vereyim mi?
Ya cücük istemem bu sefer. Son cücüğüm beş tane.
<laughs> Beş tane cücüğü var. Altı tane pet vereceğiz birbirimize. Altı tane adam akıllı petlerle doldur.
Tamam.
Oha bende dört tane gotik kedi var. Sana gotik kedi vermemi ister misin? Bu da değerli. Evet mister Kesi. Sana Sonic veriyorum. Efsanevi. Bir ton tilkim var.
Kapibara, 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 kapibara.
Efsanevilerle doldursan diyorum biraz da.
Mm-mm. Bekle, daha yeni başlayacağım.
Çok güzel tavşan. Bakalım bir şöyle. Benim panda hastalığı. <laughs> Ya bak.
Ben onları veririm, veririm, veririm hocam.
Tamam hadi hızlı ol hadi. Yarım saattir hep atıyor takastan zaten.
Ver bakayım hatta.
Ben sana ne verdim şimdi hiç hatırlamıyorum bir şey.
Az önceki verdiklerini ver. Pandayı seviyorum ama. Daha videonun kapanışı da var.
Oh my god.
Senin videon kaç dakika oldu?
Efsanevi. Ver.
Aa, baba bana bir ton koymuş. Yuh. Sana şundan da vereyim. Dur ya da bunu vermeyeyim. Tamam, beş tane oldu, tamam mı? Tamam mı? Tamam.
Tamam.
Tamam. Kabul et.
Paki pari paki pari. Mm, mm, mm.
Oha. Bak bu ikisi çok değerli. Hele gotik kedi var ya.
Tamam verdim.
Kabul ediyor musun? Gotik kedi yani çok değerli.
Bunu çıkar.
Kabul ediyor musun?
Netmen efsanevi.
Ben de etmiyorum. Çünkü gotik kedi daha değerli bunların hepsinden. Yanına da bir tane ek efsanevi olarak bu tek boynuzlu robotu veriyorum. Kabul ediyor musun?
Bir tane daha efsanevi.
Ya yuh.
İki tane efsanevi var.
Benim verdiklerim daha değerli ama.
Şu goti, gotiyi çıkar.
Çıkardım.
Ve bir tane daha efsane yok.
Tamam.
Tabii kız pet değil. Kız olmayacak.
Tamam mı? Sen iki tane efsane veriyorsun, ben üç tane.
Boynuzu çıkar.
Ya başka efsanevi var.
Bana ne? Var bir sürü. otuz yedi tane var efsanevisi.
Efsanevi ama az. En çok şey var.
Bana ne?
Artık bir feda vakti geldi. Bir ton tavşanım var.
E onu çıkarma.
Sana veriyorum.
İki tane çıkarıyorum hocam ya.
Bir tane bundan verelim. Tamam, kabul mü?
Domuz kop.
Atacak ya. Sen saçma sapan şeyler yapıyorsun.
Ya hadi. Ah.
Ya ya uf.
Sen video burada bitsin.
Hayır, bitmiyor.
Video.
Bir tane yapalım bari ya.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Ya. Tamam, seninki bitsin bari o zaman.
Burada video biter. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada kırk üç abone yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hedefimiz elli abone. elli abone ulaştığımızda çok güzel bir şey olacak. Yani P K X D'de tam robotun robotun önünde ya da kulenin orada görüşelim.
Kolunayı.
Ama bence evlerin oradaki kulenin tam en üstünde buluşacağız. Hadi.
Ne diyorsun sen? Evet sinemalar, bizim bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ olsun Eymen hiçbir petine kıyamadığı için çok az verdi.
Evet, bizim bugünlük videomuz bu kadardı. Sizleri seviyoruz ve Eymen sen de gel. Gel bir şuraya.
Niyeymiş o?
Hadi hoşça kalın diyeceksin.
Niyeymiş o? Vallahi ben kaçar.
Ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.